Merhaba arkadaşlar, ben Zehra, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte slime yapacağım. Ee, burada slime jelim, şampuanım, boraksım ve pullarım var. İlk baştan pembe olanı dökerek başlayacağım. Şöyle o şöyle iyice dökelim. Şimdi mavi olanı dökeceğim. Şöyle. Şuradan kaşığımı rengini karıştırıp rengi nasıl olacak bir de bakacağım. Şöyle morumsu bir şey oluyor galiba. Mor rengine dönüyor gibi. Evet, mor gibi oluyor. Şimdi şurada ooo, kaşığım gitti, kaşığım battı. Ne kadar beceriksizim ya. Kaşığım gitti. Şuradan şöyle koyacağım. Ee, şuradan şöyle, Allah'ım ya, unuttum. Şuradan şampuanımı dökeceğim. Evet, şöyle bu kadar, bu kadar yeterli. Şu boraksın kaşığıyla karıştıracağım. Şöyle karıştırıyorum. Şöyle iyicene karıştıralım. Şimdi biraz pul dökeceğim. Biraz oo, çok gitti. Bu kadar yeterli. Pullarımı döküyorum. Biraz katılaşıyor çünkü boraks kaşığını kullandım. Güzel olacak gibi duruyor. Ben biraz pul az geldi. Biraz daha pul katacağım. Biraz daha katacağım. Tamam. Şöyle biraz daha pul kattım. Oo. Karıştırıyorum.
Güzel duruyor. Şimdi boraksını katacağım. Bir kaşık. Önce biraz karıştırıyorum. Bu. Biraz daha boraks alacağım. Biraz daha boraks. Üç kaşık kadar boraks yeterli olur diye düşünüyorum. Yetmesi biraz daha katayım. Aa, rengi mor oluyor. Koyu mor diyelim. Biraz daha boraks katalım. Çünkü diğer yanlarda kaldı. Oo. Ben bunu iyicene karıştırıp geleceğim. İçine biraz daha boraks kattım. Biraz daha katılaşsın diye. Şimdi e, ele geçeceğim ama ele geçmeden önce elime krem süreceğim. Elime biraz krem sıkacağım. Şöyle bu kadar yeterli olacak. Yapışmaması için elime krem ya da vazelin sürüyorsunuz. Şimdi elim. Şimdi ellerime geçebilir miyim? Ya da erken mi? Biraz. Oo, şöyle kaşık batmıştı, çıkardım. Ay vıcık vıcık. Dudu. Ben bunu iyicene yapma, yapıp geleceğim. Şimdi iyicene elime geçtim. Oo, biraz sıvı olmuş gibi. Biraz daha boraks katalım, bir kaşık daha. Sıvılaşması için. Allah'tan ele yapışmaması için krem sürün. Oo. Bir kaşık kadar boraks katsana anne. Tamam, yeterli yeterli. Oo. Kaşık. Ah, şimdi katılaştı. Yo yo yeterliydi. Yeterli anne. Yavaş yavaş olmaya başladı. Oo. Oluyor. Ben şu böyle iyicene semsert yapıp geleceğim. Hala elime yapışıyor. Biraz daha cıvık gibi. Arkadaşlar ben içine biraz daha boraks kattım. Biraz katılaştı. Katılaştı. Oh, şöyle biraz. Oo.
Ey. Benimki biraz sıvı kaldı gibi duruyor. Ama rengi kamerada çok belli olmuyor ama rengi gerçekten gayet güzel oldu. İçine biraz daha pul katacağım. Biraz daha katalım şöyle. Az katayım. Hop, bu kadar yeterli. Bir dahaki slime yapışıma kalsın. Şöyle. Gayet güzel oldu yalnız. Şu görüntüyü görmenizi isterim. Ay. Gerçekten çok güzel oldu. Ben bunu şimdi böyle kabıma koyup geleceğim. Şöyle kabıma koydum ve kapağını kapattım. Görüşürüz arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayalım.